Biz geç, geçen hafta buna bunun içine on tane
Şöyle çayımızı da demleyek.
Bereketiyle tüm köy ihya oldu, vatandaş altın bulsak belki bu kadar sevinmeyiz diyor. Mersin'de Toros Dağları'nın eteğinde kendiliğinden yetişen ve bölgede yaşayanların göbelek adını verdiği kuzugöbeği mantarının bereketi yaşanıyor.
Bir tane olabilir, üç tane olur, dört olur, beş olur, on olur. İleride ağaçların içinde olur, çam ağaçlarının içinde olur bunlar. Bir yerleri belli yani. Ama kısmet meselesi olur olmaz o işine bağlıdır, kısmettir.
Kuzugöbeği mantar toplayıcılığı, yöre halkı için yüksek getirisine rağmen gelir kaynağından ziyade bir tutkuya dönüşmüş. Bu aylarda etkili olan yağışların ardından kuzugöbeği mantarı toplayabilmek için ocak adını verdikleri yerleri gezen köylüler ocaklarını adeta sır gibi saklıyor.
Kuzu göbeği toplamaya geldik buraya. İşte buralarda, yukarılarda işte bulabildiğimizi burada bulup kahvaltı yapıyoruz. Sabahın saat beşinde geldik buraya. Ya bizim için bir tutku yani. Buraya geldik mi her şeyi unutuyoruz. Sadece kendimizi göbeleğe kilitliyoruz yani. Anlatılmaz. Bunu yaşaman lazım yani. Çünkü bulduğun an buldukça çok, daha çok seviniyor. Daha çok arayasın geliyor. Yani inan sabahtan beri hiçbir şey yemedik. Aç karnına topladık bu göbeleği. Yani topladıkça insan açlığı da unutuyor.
Bak dört buçukta çıktık evden biz ha.
Abi altı buçuk burada arıyorduk altı buçukta.
Abdurrahman ne yaptın sen ya?
Evet.
Yukarılara bakın. Yukarılarda daha iyi.
Köye doğru mu aradınız?
Abi şöyle gittik.
Abi buradan öyle gittim.
İşte senin şansınızı bir deneyin.
Aradım.
Kuzu göbeği Nisan ayında başlar. Mayıs'a, Mayıs'ın sonuna kadar buralarda devam eder. Toros Dağları'nın böyle eteklerinde. Burası Civcivkuyu dediğimiz mevki. Genelde katran var burada. Çamla karşı katran, katran daha çok. Genelde bu göbelekler katranın dibinde daha çok olur. Bulursak ailemize de götürüyoruz yani. Hatta daha da fazla bulursak köyümüzde bu kuzu göbeğini alanlar var yani. Yani dokuz T L bin T L arası diyenler var. Vallahi o duygu yani dedim ya tarif edilmez yani, yaşamak lazım. Öyle güzel bir duygu ki dediğim gibi yani insan her şeyi unutuyor. Yani bir, bir nevi stres atıyorum burada. Doğa insana sağlığına, sıhhatine birebir yani. Altın bulsa belki bu kadar sevinmeyiz yani. Bizim için bir tutku bu. Şimdi burada dört kişiyiz. Ee, bir kişi bulduğu an kendi e, kendi aramızda şöyle bir karar verdik. Ee, bulma ekibi, arkasına arama ekibi. Bir kişi bulduğu zaman hemen toplu şekilde orayı tarayıp dört beş tane dört beş adet daha bulabiliyoruz yani. Diğer arkadaşlar etrafı taradığı için biri bulmasa kısmet diğeri buluyor. O bulmasa diğeri buluyor. Artık kısmet işi yani. Şöyle ellerini dibinde bulmuyor.
Çok gezmedim ben şurada az önce bir tane.